Aralık ayı enflasyon verilerinin açıklanmasıyla birlikte milyonlarca memur ve emekliye yapılacak zam oranı belli oldu. iki bin yirmi beş Ocak-Haziran dönemi memur ve emekli zammının belli olmasıyla birlikte gözler de emekliye çevrildi. G R T T V ekibi de sokağa indi. Bakalım neler olmuş.
Erdoğan'dan gayrı kimseye de oy vermem.
Ben de vermem oy.
Ben AK Partiliyim. Ha.
Emekli maaşlarına yapılan zam oranı ve en düşük emekli maaşı gündem olmaya devam ediyor. Birçok emekli yapılan zammı çok yetersiz bulurken açız, bu parayla nasıl geçineceğiz diye tepkisini dile getiriyor. Emekliler en düşük emekli maaşının asgari ücret kadar olması gerektiğine dikkat çekti. G R T T V olarak biz de söz emeklilerde dedik ve mikrofonumuzu emeklilere uzattık. Çok ilginç açıklamalar ve tartışmalar yaşandı. Detaylar haberimizde.
Ekmeğin kilosu kırk kağıt.
Bana şey söyle bir tane. Ne kırk, elli kağıt.
Ne kırkı ya o?
Ha, e, e. kırk sene ben esnaflık yaptım. E, tamam mı? yirmi beş yıl Bağkur ödedim. dokuz bin yüz yirmi beş gün Bağkur ödedim. Aldığım para on dört bin iki yüz kağıt para alıyordum.
Yeni oldu da orada.
He?
Yeni mi oldu?
Bilmiyorum vallahi yeni oldu. Ben onu bunu alıyordum işte.
Öncekini aldın, öncekini mi?
Önceki he.
Ne olmalı?
Şimdi ben yirmi sene oldu emekli olalı. yirmi sene evvel, o yirmi sene çok oldu canım. Ben yirmi sene oldu da emekli. Bundan dört sene beş sene öncesinde biz asgari ücretin üstünde maaş alıyorduk. Şimdi asgari ücret o adamlara hep gençler.
Solladı gençler.
Tabii ya, keşke onların maaşı otuz olsun kırk olsun ben isterim yani. Hep gençler, hep çoluk çocuk sahibiler. Ev yok, barkı yok çoğunun. Ama bizim maaşımız daha on dört kağıt işte.
Merak edeyim mi? Avrupa'da emekliler var ya, dünyanın dü- dünya devletlerini bütün geziyorlar. Biz Başpınar'a gidemeyiz. Başpınar'a geçsek var ya, gelirken de aş ver geldik.
Ya emeklinin sahibi de yok.
Ekmeğin sahibi yok. Vermiyorlar.
E, emekli kasabı unuttu.
Emekliler bir şey vermedi.
Eti unuttu. Ondan sonra ne bileyim bazı şu daha yemediğimiz daha meyveler, sebzeler onları unuttuk.
Aç ekmeği söyle Mehmet lan, bir ekmek on kağıt olur mu de.
Ha, ek, bir, bir ekmek on kağıt oldu. Adam evine misafir geldiğini istemiyor. Çünkü sahinen alıyor ekmeği. Sahinen portakal elma alıyor evine.
Ha.
Antep'e gir yayın veririm ha. Ya, ya, dil, ya, ya var ya.
Manda yoğurdayım diye, kurma yiyeyim diye.
Mendil açarım dilenirim anca. Hadi ben Antep'e salın diye.
Az da verecek.